Bodrum'da devlet su işlerine ait içme suyu hattında meydana gelen patlama nedeniyle bir otomobil zarar gördü. Bodrum-Milas Karayolu trafiğe kapandı. Alınan bilgiye göre sabah saatlerinde Bodrum-Milas Karayolu Gökçeler mevkiinde devlet su işlerine ait Bodrum'a içme suyu sağlayan ana hatta henüz belirlenemeyen bir nedenle patlama meydana geldi. Büyük bir gürültüyle meydana gelen patlamanın ardından Bodrum-Milas istikameti trafiğe kapandı. Büyüklü küçüklü taş parçalarının ana yola düşmesi sonucu karayolu trafiğe kapandı. Patlamanın olduğu sırada yoldan geçen bir otomobil ise taşların ve tazyikli suyun arasında kaldı. Olayda otomobil sürücüsü yaralanmazken otomobilde maddi hasar meydana geldi. Taşların arasına sıkışan otomobil vatandaşların ve jandarmanın yardımıyla bulunduğu yerden güçlükle çıkartıldı.
Fatih'in makine sende mi?
Gazetecilere olay anını anlatan otomobil sürücüsü Özcan Tek,
Ben tam geçerken birden topraklar üstüme uçtu. Ben de önümü göremedim. Arabayı durdurdum, kaçtım. Karşı şeride geçtim. Yukarıya fışkırıyordu su. Beraberinde topraklar ve taşları da yola
Savruldu. Siz yalnız mıydınız arabada?
savruldu. Ben yalnızdım.
olayın ardından bölgeye gelen güvercinlik muhtarı Mehmet Gereme ise daha önce de aynı olayın tekrar yaşandığını anlatarak
Yine bundan 5-6 ay önce tekrar yaşanmıştı bu. Şimdi yine tekrar yaşandı ama yine bu ucuz atlatıldı. Allah korusun. Bu olduğu yerde ev falan yok. Yani erken önlem alındı. Yoksa daha kötü bir şeyler olabilirdi. Daha önce çok hasarımız vardı. Evler su bastı, arabalar su, toprak altında kaldı ama şu anda o kadar bir hasarımız yok. Sadece tek bir arabada bir hasar var.
Bodrum-Milas istikametinde kapanan yol polis ekiplerinin çalışmasıyla kontrollü olarak sağlandı. İş makinelerinin çalışmasıyla yol yeniden açıldı. Patlamanın meydana geldiği borudaysa büyük bir çatlak meydana geldiği gözlendi.